Günaydın. Herkes hazırsa hemen kalkıyorsunuz ve beraber kütüphaneye gidiyoruz. Bugün altı saat ders çalışma challenge yapacağız çünkü beraber. Bunun biri kankamın, biri benim.
Yo, aynı gibi.
Bunlara kütüphanede ders çalışmalarımızı yazacağız. Şu seninkiydi kankam. Şundan yine kankam aldıysa ben alırım, ben aldıysam kankam alır deyip yaptık. Mükemmel. Bu arada böyle kapaklı olmasını da çok sevdim. Çünkü kütüphanede kenarları köşeleri diğerlerine takılmıyor. Bu kalem zaten mükemmel yazıyor, bende var.
Hemen şu defterin içine yazacağım onu hemen.
Kanka niye yazıp ziyan ediyorsun?
Bir tane bir sayfa yazacağım.
Kankamın su kişili defteri. Kanka çok güzelmiş. Boş boş sıkışıya yüz lira vermektense yüz yirmi dokuz lira daha ekleyip üstüne defter aldık. Ama keşke benimki de kareli olsaydı. Ama neyse olsun, bir şey olmaz. Gidiyoruz kanka, hazır mısın?
Hazırım.
Açılın yoldan, Ferhunde geliyor.
O da mı?
Ferhunde esprisi ve BİM turundan sonra artık kütüphaneye geçiyoruz. BİM'e kırtasiye ürünü geldiğinde bilen bir asla dayanamam. Gidip almam gerekiyor. Yani tatlı bir şeyse kesinlikle almam gerekiyor ve aldıklarımı da kullanıyorum. yirmi yedi yaşında olmam buna asla engel değil tabii ki. altı saatlik bir plan için kütüphaneye gelmiştik aslında ama bu daha yoldayken beş saate düştü. Yani bugün beş saat tamamlamaya çalışacağız videoda. E, akşam erken gitmem gereken bir yer yoktu. Sonrasında gitmem gereken bir yer oluştu maalesef. O yüzden beş saatlik challenge diyoruz ama olsun. Sonuçta düşündüğümüz zaman bir her zaman sıfırdan büyüktür diyerek yola devam ediyoruz. Artık benim de rutinlerim olduğundan bahsetmiştim. Sözel mantık, özellikle çıkmış sözel mantık çözüyorum ben bu arada. E, çünkü bazen yayın evleri sözel mantık konusunda biraz fazla aşırıya kaçabiliyor. O yüzden ben sözel mantık çalışırken tamamıyla çıkmış sorularla devam edeceğim. Sene boyunca da bu şekilde götürürüm bunu. E, elimdeki kitaptan sözel mantık çözerek başlıyorum. iki bin yirmi beş sorularıyla başlıyor. A G S'de çözdüğüm soruyu burada da görünce biraz garip oldum ama hoşuma da gitti. Ve burada şeyi fark ettim. iki bin yirmi beş A G S'nin sözel mantık sorusuyla iki bin yirmi beş D G S'nin sözel mantık sorusu inanılmaz benzer bir kalıpta sorulmuştu. Ama tabii ki bir tanesi sonra ilerleyen, e, sınavlarda sanırım, daha doğrusu ilerleyen sınavlarda da galiba ALES'te bir tane sözel mantık sorusu vardı iki bin yirmi beş. İnanılmaz zorladı beni. Zaten şu anda da onu çözmeye çalışıyorum videoda da. Çözemedim hatta. Yani tablosunu bir türlü oturtturamadım kafamda. E, o yüzden videolu çözümlü olan bir kitap bu. Bu arada kitabın linkini de açıklamaya bırakmış olurum. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. E, oradan videosunu izleyerek çözümüne ulaşabildim. Beni böyle çok zorladı soru. Zorlayan soruları severim ama sınavda zorlayanın değil tabii ki, çalışırken zorlayanını. Güne sözel mantıkla başlamak bana iyi geliyor. Uykumu açıyor. Direkt paragrafla başladığım zaman daha çok böyle uyku modunda oluyorum. Sözel mantık düşündürdüğü için insana ve birazcık fazla düşündürdüğü için uykumu açmış oluyor. Ben genelde bu arada kitaplarımın tamamını, e, video çözümlü ya da P D F çözümlü tercih etmeye çalışıyorum. Hatta seçme imkanım olursa genelde P D F çözümlüyü tercih ediyorum. E, birilerine soru sormak inanılmaz zor oluyor. İstediğin cevabı alamıyorsun. Bazen saçma sapan cevaplar veriliyor. Bazen yapay zekaya sorduğum oluyor elimde çözümsüz kaynak varsa ki binde bir denk gelirsiniz bende.
Çözümlü olanlar o yüzden çok sürecinize katkı sağlar. Yani birilerinize sorma, böyle birilerine açıklama bekleme muhtaçlığınız olmamış olur. Sizler de eğer yeni kaynaklar alacaksanız mutlaka çözümlü tercih edin bu kaynaklarınızı. Yani nacizane önerim tabii ki, herkesin tarzı farklı ama ben hoşlanmıyorum. Tabii ki o sözel mantık sorusunu çözmeden günün kalanını devam ettiremezdim. Bilmiyorum sizde de öyle mi ama özellikle sözel mantık sorularında e, tablo kafamda oturmadığında ben günün geri kalanını yaşayamıyorum o tabloyu düşünmekten. Ama bu sadece sözel mantık için geçerli. Mesela tarihte ya da matematikte bir soruyu yapamazsam akşama kadar onu düşünmüyorum ama <laughs> sözel mantıkta niyeyse düşünüyorum, böyle kafam onunla dolu oluyor. Zaten sözel mantıkta bu çözümü anladıktan sonra e, işler yolunda gitmeye devam ediyor süreç içerisinde benim için. Sonrasında paragraf rutinime geçiyorum. E, paragrafta artık normalde bir test ya da iki test çözüyorum. Ama onu arttırmam gerekiyor sanırım. Çünkü istediğimden çok daha fazla yanlış çıkıyor ve Türkçe benim sınavda yanlış çıkarma lüksümün olduğu bir ders değil. Çünkü matematiğim çok kötü. Olabildiğince diğer derslerde full full'e yakın testlerde netler çıkartmak isterim açıkçası. Bunda da en kolay ulaşabileceğim derslerden birisi tabii ki paragraf. O yüzden biraz soru sayısını arttırmayı düşünüyorum. Mesela günde otuz kırk soru mesela paragraf çözülse sürece olumlu katkı sağlar mı? Yoksa boğar mı, bıktırır mı? Bunu düşünüyorum biraz. Bu konuda biraz kararsızım. Ama en azından bir testten üç teste, teste kesin çıkacağım. Çünkü bu elimdeki kitabın soruları zaten çok değil. on soru falan var. Testlerde on soru, dokuz soru değişiyor bir test içerisinde. Onu düşünüyorum biraz. Kararsızım ama şimdilik rutinime paragrafa eklemiş olmak da beni mutlu ediyor. Çünkü bundan birkaç hafta öncesine kadar herhangi bir günlük yaptığım rutin yoktu. Hangi derse çalışıyorsam onu takip ediyordum. O yüzden rutin nimettir diyerek yola devam ediyoruz. Paragraftan sonra zaten hemen peşine matematiği ekliyor olacağım. Çünkü matematiği ilk etütlerde çalışmazsam akşam ya zaten yoruldum, zihnim almayacak falan deyip kendimi kandırıyorum. Böyle şeyler yaşamamak adına yine benim klasik rutinim on temel adımda matematik kitabından devam ediyorum. Tabii ki ben bunu on günde bitiremeyeceğim. Bunu daha önce konuşmuştuk. Çünkü farklı derslerde çalıştığım için bütün zamanımı ve enerjimi bu kitaba veremiyorum maalesef. Olsun ama hiç yoktan iyidir. Bir yere getirecek inşallah bu kitap benim. Bu kitaptan benim umudum var. Yani bana bir şeyler öğretecek, beni adam edecek bu kitap diye düşünüyorum. İnşallah sonunda öyle olur. Zaten bu bittikten sonra bunun yine on temel adımda problemler kitabı var. O, o kitaba başlayacağım hemen hiç ara vermeden. Çünkü lüksüm yok, ara verme gibi bir lüksüm yok yani. Matematiğim kötü maalesef. Hiç sevmedim bu zamana kadar. Hala sevmiyorum ama zorunda olduğum için yapmaya devam ediyorum. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. İnşallah sınavda net çıkartır bunlar bize. Eğer çıkartmazsa çok üzülürüm. <laughs> Gerçekten hiçbir şey üzülmediğim kadar matematikten net çıkartmadığımı üzülürüm ve beni iki net bile mutlu edecek. Öyle söyleyeyim. Tabii fazlasına ihtiyacım var da o işin şakası.
E, matematikte birazcık da video dinledikten sonra artık yavaştan öğle yemeği saatimiz geliyor. Zaten burada öğle yemeğine hazırlanmak için size gösteriyorum ne kadar saatim çalıştığımızı. bir saat otuz altı dakika kadar çalışıyoruz ve öğle yemeği molasına gidiyoruz. Öğle yemeğini ben yine üniversitenin yemekhanesine tercih ediyoruz. Çünkü yirmi beş T L yani çok ucuz bence. <laughs> Zaten üniversitenin kütüphanesinin en büyük avantajlarından biri bu. Ben zaten Cumhuriyet Üniversitesi'nden mezun olduğum için öğrenci kartıyla bundan faydalanabiliyoruz. Ve zaten halihazırda yüksek lisans öğrencisiyim. O ayrı bir mevzu tabii de. yirmi beş T L çok ucuz olduğu için üniversite favori aktivitelerinden birisi kütüphanede. Geçenlerde merkezdeki kütüphaneye gittik. İnanılmaz bir kalabalık, inanılmaz bir yoğunluk. Zaten sıra bulamıyorsunuz, masa bulamıyorsunuz, bir kaos ortamı hakim, kantin inanılmaz pahalı derken biz dedik ki üniversite bizi paklayacak. Artık, e, kütüphanesiz de evde çalışma rutinini de oturtmam gerekiyor ama çünkü karda, kışta gerçekten kütüphane çok sürdürülebilir olmaz Sivas'ın kışında diye düşünüyorum. Geldikten sonra yine matematik etütüyle devam ediyorum. Matematiğe özellikle yoğunluk vermeye çalışıyorum ki temel kısmı bir an önce oturtturup problem kısmında da biraz pratik yapabilmek adına. Bu da iki bin yirmi beş A G S sınavına girmemin bir faydası oldu benim için. Sorulara baktınız mı ya da girdiniz mi bilmiyorum ama matematikte temel matematik kısmından daha çok problem sorusu vardı. Sayısal mantık ve problem vardı. Ee, yanlış hatırlıyor olabilirim ama dört beş tane sanırım temel matematik sorusu vardı. O yüzden ben bir an önce problemlere geçmek istiyorum açıkçası. Bana nereden çok net gelecekse orayla ilgilenmek istiyorum. O yüzden biraz acele ediyorum ama tabii yine yetiştiremedim. İstediğim kadar ilerleyemiyorum. Çünkü tahmin ettiğimden daha da zorlandığım yerler oluyor. Ama videolarda çözümleri olması benim için çok okey. Oradan izleyip yanlışlarımı anladığım için üstüne katarak ilerleyebiliyorum. Epey uzunca yaptığımız matematik etütünden sonra artık ders değişikliğine gidiyoruz. En sevdiğim derslerden biri olan tarihe geçiyorum. Şu sıra tarihi çok seviyorum ama çok ezberine <laughs> henüz yapamadım. O yüzden biraz hafıza teknikleri izlemem gerekiyor ama bir türlü onu programın arasına sıkıştıramadım henüz. E, Yedi İklim'in bu kitabı inanılmaz parçalandı. Asla anlam veremediğim bir şekilde döküldü kitap yani. Çözüp parça pinçik yapsaydım derdim ki emek emek ama maalesef daha yeni yeni çözmeye başlıyorum bu kaynağı. Çünkü ilk baştaki testlerini iki bin yirmi dört yılında çözmüşüm. O yüzden devamını, yani şu anda güncel Osmanlı kısmını çözüyorum bu kitaptan da. Yine video çözümlü bir kitap olduğu için seviyorum. Bendeki iki bin yirmi dört ama iki bin yirmi altıda çok büyük bir değişiklik olduğunu sanmıyorum. Ben Ahmet Hoca'dan zaten tarihi dinlediğim için önceliğimi bu kitaba veriyorum. Sonra başka kaynaklardan devam ediyorum. Notlarıyla uyuştuğu için, e, konunun oturması bende daha kolay oluyor. Bence siz de kendi hocanızdan ilk sorunuzu, yani ilk soru bankasını kendi hocanızdan tercih edebilirsiniz. Hangi hocadan dinliyorsanız hiç fark etmez. Anlatım tarzlarıyla sorular uyuştuğu için konular daha net oturuyor. Yanlış defteri olarak da ben böyle büyük bir deftere soruları kesip yapıştırma kısmına pek sıcak bakmıyorum açıkçası.
E, ben biraz estetik görüntüye takıldığım için o böyle postitleri yazıyorum küçük küçük. Onları da zaten bir defterin içerisinde topluyorum ve tekrar defteri, yanlış defteri olarak kullanıyorum. Güzel oluyor bu şekilde. Ben kitabın üstüne de yazıyorum çünkü yazarak çalışan bir insan olduğum için bana çok güzel geliyor. Testlerde zorlandığımda da Birol Hoca'nın bu ha-, kavram haritalarıyla yaptığı bir kitabı var. Instagram hikayemde öne çıkanlar da ekli. Eğer tekrar için bir video ders notuna ihtiyacınız varsa mutlaka bir kontrol edin. Zaten içeriğinden birkaç sayfa paylaştım ben orada. Bakarsınız içinize sinerse tercih edersiniz. Çünkü çok güzel. Kavram haritalarıyla olduğu için ve normal haritalarda yer aldığı için. Bir de böyle çok kısa kısa özetleri var. Ee, konunun hızlı tekrarı açısından inanılmaz iyi. Muhtemelen sene sonuna kadar ben de çok görürsünüz tarih tekrarlarında bu kitabı. Ben çok beğendim çünkü. Ve ikiye bölünmüş olması çok güzel. Kalın bir kitap olmuyor o yüzden. Osmanlı'sı ayrı, İnkılap tarihi ayrı yapmış hocamız. Benim çok hoşuma, hoşuma gitti bu kitap. Bol bol bundan tekrar yapıyorum. Özellikle on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarında olduğum için inanılmaz tekrar yapmam gerekiyor. Çünkü bütün ıslahatlar birbirine benziyor padişahların yaptığı. Onu oturtmaya çalışıyorum. Zaten testte çok yanlışım çıktığı için de biraz tarih tekrarı yapıyorum burada. Yine tekrar yaptıktan sonra bir test daha çözüyorum. Yani aslında bir testten çok daha fazla test çözdüm ama onların hepsini eklemedim çok sıkıcı olmasın diye. Yanlışlarımı aynı şekilde not ediyorum. Ee, ben üzerine de tekrar tekrar yazmayı seviyorum. Zaten az önce söylemiştim ama olsun bir daha söyleyeyim. Çünkü söyleyecek bir şey bulamadım. Siz beni affedersiniz <laughs> diye düşünüyorum. E, en son aşamada da artık eğitimi de ihmal etmemeye çalıştığım için eğitimin, eğitim psikolojisinin temellerinden bir video izleyeceğim. Aslında burada sanırım iki video izledim yanlış hatırlamıyorsam. E, bunun aslında ben video ders notunu da aldım ama maalesef yazma insanı olduğum için yazmadan anlayamıyorum. Daha doğrusu şöyle, odağım çok çabuk kayboluyor anlamaktan ziyade direkt oraya bakarak konuyu dinlemiyorum. Başka şeylerle uğraşıyorum. Hiçbir şey olmasa kalemlerle uğraşıyorum ve dikkatim dağıldığı için de anlayamıyorum maalesef. O yüzden ben de anda kalabilmek adına, dinlediğimi anlayabilmek adına not tutmayı tercih ediyorum. Bu arada özet özet notlar tutuyorum. Öyle her şeyi yazma gibi bir fotokopicilik zihniyetiyle değil de kısa ve öz, kelime kelime, anlayamadığım yerde detaylı, anlayabildiğim yerde bana hatırlatıcı olacak şekilde notlar tutuyorum ki sonrasında bunları tekrar genel tekrarda da kullanabilirim diye düşünüyorum. Eğitim psikolojik temellerini zaten ben Bülent Hoca'dan takip ediyorum. Anlatışı, konuşma tarzı, diksiyonu benim çok hoşuma gidiyor. Çok net oluyor benim için. Sizin süreciniz nasıl gidiyor? Çalışmalarınızı istediğiniz seviyeye getirebildiniz mi? Ben henüz tam oturtturamadım. Yorumlarda yine benimle bunu paylaşırsanız çok sevinirim. Sizinle sohbet etmeyi çok seviyorum çünkü. Ben şimdi çantamı toplayıp eve gidiyorum ve bugün tam beş saat çalışabildik. beş saatlik çalışma hedefimizi de tamamladığım için inanılmaz mutlu kapatıyorum bu videoyu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.